Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Herkesin merak ettiği ara öğün yapılmalı mıdır? Ara öğünün önemi nedir? Nasıl yapılmalıdır? Kilo verme sürecindekiler ara öğün yapmalı mıdır? Kilo alma sürecindekiler ara öğün yapmalı mıdır? Bunların hepsinden size bu videoda detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Öncelikle ara öğün nedir? Bundan bahsedeceğim. Ara öğün, ana öğünler arasında uzun süreli açlık sürelerini kısıtlamak ve kan şekeri dengesini korumak için yapılan küçük dengeli beslenmelerdir. Yani mini yakıt takviyesi gibi düşünebiliriz. Kilo verme sürecindekiler için ara öğünler neden bu kadar önemli? Ana öğünler arasında uzun süre aç kalırsak vücudumuz bu sefer savunma yapıyor. Savunmaya geçiyor ve diyor ki bu kişi uzun süre aç kalıyor, ben yavaş çalışayım, yakıtımı koruyayım, yani metabolizmayı yavaşlatıyor. İşte burada ara öğünler devreye giriyor. Metabolizmayı aktif tutuyor, kan şekerini dengeliyor, tatlı krizlerini, ani açlık ataklarını önlüyor. Özellikle akşam yemeğinde fazla yemeği engelliyor. Mesela birçok kişi sabah kahvaltı yapıyor, sonra öğlene kadar hiçbir şey yemiyor. Öğlen yemeğinde ise çok acıktığı için kontrolsüz yemeye başlıyor bu sefer. Bu da hem daha fazla kalori alımına neden oluyor hem de yağların depolanmasına sebep oluyor. Ara öğün sayesinde bu kısır döngüyü de aslında kırmış oluyoruz. Peki ara öğün yapılmazsa ne olur? Kan şekeri aniden düşer ve sonra hızla yükselir. Bu dengesizlik gün içerisinde yorgunluk, baş ağrısı, sinirlilik gibi belirtiler oluşturabilir. Bir sonraki öğünde aşırı açlıkla beraber fazla yeme eğilimi ortaya çıkabilir. Yani çünkü çok fazla acıkmışsınız ve önünüze güzel yemek geliyor ve onu tabii ki de çok daha fazla yiyorsunuz. Ama ara öğün yaptığınızda bunun dengesi çok daha rahatlıkla kurulabiliyor. Vücut kendini açlıkta sanıp yağ depolamaya başlayabiliyor. Uzun süreli açlıklarda fark edersiniz vücut yağ depolar ve bu sefer kastan kilo kaybı yaşanmaya başlar ve bu da sarkmalara sebep olur. Yani siz aslında aç kaldığınızı ve çok güzel kilo verdiğinizi düşünürken belki de vücut yağ yakmaya değil de kas yakmaya başlıyordur. Yani kastan kilo vermeye başlıyordur. Yağ depolamaya başlıyordur. O yüzden uzun süreli açlıklarla kilo verimini çok da aslında doğru bulmuyorum. Tabii ki yine doğru kontrolle birçok şey mümkün ama sağlıklı kilo verme sürecinde doğru beslenme ve vücudu iyi beslemek çok çok önemli. Yani ara öğünü atlamak süreci yavaşlatmakla kalmaz, hedefimize ulaşmamız da zorlaşır. Ayrıca dediğim gibi yağ depolamaya bu sefer başladığında kastan kilo vermeye başladığınızda hızlı hızlı da kilo veremezsiniz. Çok daha yavaş bir süreç geçer. Belki biraz yavaş yavaş yağdan ama daha çok kastan verebilirsiniz. Bunun dengesini kurmak bu şekilde çok zor. O yüzden mutlaka sağlıklı ve dengeli bir kilo kontrol süreci geçirmelisiniz.
Burada da tabii ki ara öğün büyük destek oluyor. Peki kilo almak isteyenler için ara öğün neden önemlidir? Bu kişiler de genellikle yeterli kalori alamıyorlar ve ana öğünlerinde iştahları sınırlı olabiliyor ya da sindirim problemleri yaşayabiliyorlar. Bazıları tabii ki çok daha fazla yemek yiyebiliyor ama yese bile kilo alamıyor. Orada farklı bir konu devreye giriyor. Ama bazıları da iştah kontrolü ya da yeterli beslenememekten kaynaklanıyor. Burada ara öğünler kalori alımınızı arttırıyor. Mideyi yormadan sık beslenmeyi sağlıyor. Kas kazanımı için de protein desteği aynı şekilde sunuyor. Doğru ara öğünler yaparsanız. Yani ara öğünler hem kilo vermek isteyenler için hem kilo almak isteyenler için çok önemli bir rol oynuyor. Peki ara öğünler ne zaman yapılmalı? Tabii ki bu sizin programınıza, sizin hedeflerinize göre değişiklik gösterebilir. Bazı danışanlarımda farklı zamanlarda ara öğünler tavsiye ediyorum. Bazılarında 3 tane ara öğün tavsiye ediyorum. Bazılarında bir tane ara öğün tavsiye ediyorum. Bazen hiç yapmıyorlar. Tabii ki dediğim gibi bu programa göre ve kişinin günlük rutinlerine göre değişiklik gösteriyor. Ama genelde tavsiyem ana öğünler arasında ara öğün yapmak. Yani kahvaltıyla öğle yemeği arasında bir ara öğün yapmak, öğle yemeğiyle akşam yemeği arasında bir öğün yapmak. Kilo almak istiyorsanız bunu daha da fazla arttırabilirsiniz. Bazen akşam yemeğinden sonra da ara öğün yaptırabiliyorum. Dediğim gibi bu daha çok kişinin sürecine ve uyguladığı programa göre değişiklik gösteriyor. Burada amaç ana öğünler arası 4-5 saatten uzun açlık bırakmamaktır. Yani ana öğünleriniz arasında normalde belki de 6-7 saat, 8 saat olacakken burada ara öğünler sayesinde 4-5 saat, 3-4 saat civarında bir vakit bırakılmış oluyor. Peki ara öğünlerde ne yiyebilirsiniz? Bu da yine sizin hedefinize, isteklerinize göre ve vücudunuza göre değişiklik gösterebiliyor. Burada hedefiniz ne ve hedefiniz için günlük kalori alımınız ne kadar olması gerekiyor? Buna göre ara öğünlere ne kadar kalori bırakabilirsiniz? Bu şekilde planlayarak ara öğünlerde ne kadar ne yiyeceğinizi kalori hesabı üzerinden planlayabilirsiniz. Burada sadece küçük küçük işte 3 tane kuru yemiş vesaire gibi çok küçük şeyler değil de biraz daha karnınızı hafif böyle doyuran, yani tamamen bir ana öğün gibi doyurma değil ama hafif o aşırı açlığı hani bir şey yersiniz de hafifletir ya, bunu yapacak ara öğünler yapmak. Mesela bir tane meyve yanına işte 6 tane badem yiyebilirsiniz. Bir tane haşlanmış yumurta yiyip yanına salatalık yiyebilirsiniz. Herbalife'ın protein barı var, protein cipsi var. Bunları tüketebilirsiniz. Kefir, tarçınlı yulaf gibi böyle karışımlar hazırlayabilirsiniz. Bir tane meyve tüketebilirsiniz. Yanına işte kuru yemiş yapabilirsiniz. Ama tabii ki dediğim gibi bu kilo alma sürecinde, kilo verme sürecinde Tamamen değişiklik gösteriyor ve o gün içerisinde aslında yediğiniz şeylere göre de yine burada arttırıp azaltabiliyorsunuz. Vücudumuzda grelin ve leptin adında iki tane hormon var. Grelin açlık hissini tetikler, leptin de tokluk hissi verir. Ara öğün yapmazsak grelin artar, leptin baskılanır. Yani açlık daha fazla baskın olur. Ara öğünde bu hormonlar dengelenir, aynı zamanda kan şekeri seviyesi sabit kalır. Bu da gün boyunca hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha dengeli hissetmemizi sağlar. Peki herkes ara öğün yapmalı mı? Yine bu kişiden kişiye göre, bazı sağlık durumlarınıza göre değişiklik gösterebilir. Ama genel olarak bir hedef içerisinde bulunan kişilere ben ya da sağlıklı beslenmek isteyen kişilere ara öğünleri tavsiye ediyorum. Ama bazı durumlarda bazı kişilere de ara öğün tavsiye edilmeyebiliyor. Burada eğer bir sağlık durumunuz varsa ve ona göre beslenmeniz gerekiyorsa doktorunuza danışabilirsiniz. Eğer bir sağlık probleminiz yoksa ara öğün için burada beslenme koçlarına danışabilirsiniz. Yani ara öğün basit bir alışkanlık gibi görünse de sürecin ritmini belirleyen, başarıyı etkileyen çok kıymetli bir detaydır. Kilo vermek ya da kilo almak istiyorsan kendine uygun ara öğünleri öğrenmek ve uygulamak sürecini çok kolaylaştırır. Ben bu süreçte danışanlarımla birebir programlarını hazırlıyorum, planlıyorum ve en uygun ara öğün seçeneklerini tavsiye ediyorum. Ve tabii ki sürecinizi takip ederek yine sürecinize uygun, günlerinize uygun ara öğünlerinizi planlıyoruz ve hedefinize ulaşıyoruz. Bu konuda eğer destek almak isterseniz mutlaka buraya iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Tabii ki her zaman bitirdiğim gibi Herbalife'le kalın. Görüşmek üzere.